Günaydın çocuklar, merhabalar. Şimdi bu güzel çocuklar pilleri toplamışlar. Kullandığımız evde televizyon kumandalarındaki pilleri, klima kumandasındaki pilleri toplamışlar. Onların biliyorsunuz bir ömrü var. Kullanım ömrü. Kullandıktan sonra onları çöpe atmamışlar. Getirip okullarındaki kutuda biriktirmişler. Bu pilleri toplayan bir arkadaşlarımız da buradan alıp götürmüşler sizin topladığınız pilleri. Onun karşılığında size hediye göndermişler. En çok öğrenmemiz gereken şey aslında çevremizi nasıl temiz tutacağımız, sınıfımızı nasıl temiz tutacağımız. Aslında pil toplama işi de bunun bir parçası. Yani doğayı ne kadar az kirletirsek, doğaya ne kadar az çöp bırakırsak, katı atık bırakırsak o kadar çok doğa bizim yanımızda olur. O kadar çok yeşiller olur, ağaçlar olur, çimenler olur, meyveler olur. Onlardan faydalanırız, değil mi? Dolayısıyla bundan sonra hepimiz çok dikkat ediyoruz. Çöplerimizi yere atmıyoruz. Hele hele sınıfımıza hiç atmıyoruz. Dışarıdaki çöp kutusuna atıyoruz ya da sınıfımızdaki çöp kutusuna atıyoruz.
Biz ilçe genelinde bir yarışma düzenledik. En fazla atık pil kim toplayacak dedik. Bu bağlamda siz gerçekten çok güzel sayıda pil toplamışsınız.
Kağıt ambalajlar, karton ambalajlar, gazeteler, müsveddeler, kullanılmış defterler, kullanılmış kitaplar kağıt ve karton atıklar diye geçer. Yine kampanya sonucunda ödüllerimiz var.
Bu plastik, bu cam, bu da metal. Tamam mı? Bravo, bir alkışlayalım bakalım.
Evet, evet, güzel.
Tamam, sen böyle gel o zaman. Bir tane kağıt oldu. Kağıdı kim atacak? Hangisi kağıt?